İlk yapılacağını duyduğunuz zaman inanmış mıydınız yapılacağını?
Hayır.
Ama şimdi gözünle gördün.
Evet.
Fabrikasının bile kurulacağına ben inanmıyordum.
Do you like it?
Yes, I do like it.
Yani inanmayan gelsin burada görsün. Canlı örneği burada.
Milli bir aracımız olması çok etkileyici.
Yani bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum.
Ben kullanmak istiyorum açıkçası. Bir arabam olsa bu olabilir yani, isterim.
Fabrikasının bile kurulacağına ben inanmıyordum. Şaşırtıcı güzel bir şey. İnsanı böyle duygulandırıyor. Tüylerim diken diken oldu aracı gördüğümde. Sırf bunun için geldim. Ben Şanlıurfa'dan geldim Togg'u görmeye. Ne bileyim çığır açmış yani. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Çok beğendim.
Yani kesinlikle inanmıştım. Mükemmel bir proje. Harika bir araç. Herkesin görmesini, herkesin edinmesini de isterim. Yani inanmayan gelsin burada görsün. Canlı örneği burada. Harika bir şey yani. Ya gerçekten mükemmel bir şey. Çok şaşırdım. Çok beğendik.
Son 20 yıldır dile getirilen hemen hemen çoğu konuların ülkemizde yürürlüğe konulduğu için araba fabrikasının da kurulacağına inancımız tamdı. Diğer lüks arabalara göre bayağı konforlu görünüyor. Piyasaya sürüldüğünde galerici olarak herhalde ilk alacağım araba olacak.
Do you like it?
Yes, I do like it. It's cool.
Oğlum da yarı Türk Amerikalı.
Amerika'da mı yaşıyorsunuz, burada mı yaşıyorsunuz?
Burada da yaşıyoruz, Amerika'da da yaşıyoruz. İlk defa duyuyorum. Nereden, ne zaman çıktı? Ne malıdır bu?
Yerli, milli Türk otomobil.
Evet, tamam.
Türkiye'nin otomobili.
Evet, şahane gözüküyor. Şimdi 5 kere daha güzel. Maşallah. Tek kelimeyle şahane gözüküyor. Tebrikler. Kimin emeği varsa hayırlar olsun, Allah razı olsun. Çok güzel iş yapmışlar. Eşim de çok beğendi.
Herkesin almasını tavsiye ederim. Yerli üretimimiz. Şu anda da bir ünlü bir futbolcu bunun peşinde %100 alacak. Onun için buraya geldim. Bu ışıltıyı kesinlikle ben inandım.
Gayet beklediğim gibi, hatta beklentilerin ötesinde ki bu kadar ilgi uyandırdı yani. Gerçek gözle de görmek için Anadolu yakasından hususi buraya geldik. Heyecanla geldik. Heyecanımıza da değdi. Aracımız 10 numara. Gerçekten heyecan uyandırıcı. Gözümüz yollarda. Hem onu yolda görmek istiyoruz hem de sahibi olmak istiyoruz.
Güzel. Beğendik. Sen?
Henüz içine giremesek de güzel. <laughs> Umarım bir gün içine de gireriz.
Siz? İnşallah.
Ben beğendim arabayı. Güzel.
İlk yapılacağını duyduğunuz zaman inanmış mıydınız yapılacağına?
Hayır.
Ama şimdi gözünle gördün.
Evet. Bir de yollarda da görmek istiyorum ama.
Ya tabii ki de %100 inanamadım. Çok zor bir proje yani ama acilen seri üretime geçmesini, yurt dışında da bu arabayı görmemizi, sokaklarda görmemizi istiyoruz, bekliyoruz dört gözle. Ve açıkçası ben inanıyorum, bunun yapılmaması için hiçbir sebep yok. Ben kullanmak istiyorum açıkçası. Bir arabam olsa bu olabilir yani, isterim. Çünkü içine de baktığımızda tasarım gayet güzel, modern. Hatta piyasadaki çoğu arabaya göre de bence daha güzel.
Seri üretimi dört gözle bekliyoruz. Bakalım nasıl ilerleyecek süreç. Burada gördüğümüz kadarıyla güzel gözüküyor.
Harikulade bir araç olmuş. Yani kelimelerle anlatabilecek bir duygu değil şu an içimdeki.
Çok nefis, çok mükemmel bir şey görünüyor.
Yani bence Togg mükemmel bir araç. Biblo gibi duruşu var. Bence çok çok satacak bir model. Tabii ayrıca gurur veriyor bizim için. Milli bir aracımızın olması çok etkileyici. Onu ancak hissederek yaşarsınız. Bir an önce binmek istiyoruz. Satılmasını bekliyoruz. İnşallah ufku açık olur Togg'umuzun. Dış görünüşüne bakıyorum. Yani lastiklerinden tutun, iç ergonomik havası olsun. Özellikle arka taraftan cam tarafından içeriye olan derinlik, yani içi komple görmeniz mükemmel bir hava katmış. Birçok Avrupa'ya araçtan çok çok daha iyi bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Ve öyle.
Çok beğendik, evet. Bayağı başarılı. İnancımız var tabii. Ülkemize her zaman inancımız var.
Onun için geldik.
Evet, güzel beğendik.
Ta Pendik Kurtköy'de.
Yani bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Gayet güzel, başarılı olmuş.
Yapılacağına inanıyordum. Ama tasarım, her şey mükemmel, on numara. Hani eli değenlerin eline sağlık. Mükemmel ülke için. İnşallah banttan iner. Vatandaş da binmeye başlar. Yollarda kendi aracımızı da görürüz.
Sen de ister misin ileride Togg?
Yani evet isterim. Beğendim. Tasarımı çok güzel.
Senin inancın var mıydı yapacağımıza?
Benim vardı. Ben ülkeme güveniyorum.
İlk başta markanın elektrikli olarak girmesi gayet iddialı. Çünkü yeni bir trend elektrikli arabalar ve buradan şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gürcan Bey'in yönetim şekli, politikası çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani normal bir otomobil üreticisiyiz demiyor ya da işte farklı düz klasik bir yöntem kullanmıyor. Biz mobil cihaz üreteceğiz. Mobil cihaz üreticisiyiz diyor. Yani teknolojik bir ürün üretiyoruz, üreteceğiz diyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Umarım yollarda görürüz diyordum. Şimdi ilk başta Teknofest'te araç gösterildiğinde, oradaki şovu gördüğümde, burayı da gördüğümde, firmanın birkaç kere de iletişime geçtiğimde Bilişim Vadisi'ndeki binayı da uzaktan da görünce dedim ki tamam, bu oluyor, marka oluyor. Yani bir yalan değil ya da bir şov değil, gerçekten bir marka var ve ortaya çıkıyor, çıkacak. Bakalım yollarda göreceğiz kısa bir süre sonra.
İlk yapılacağını duydunuz ama inanmış mıydınız yapılacağını?
Hayır.
Ama şimdi gözünle gördün.
Evet.
Fabrikasının bile kurulacağına ben inanmıyordum.